Teknoloji son yüzyılda inanılmaz derecede ilerleme kaydetti. Hantal ve büyük bilgisayarlar çoktan geride kalırken şimdi herkesin elinde akıllı telefon ve tabletleri görmek mümkün. Bunun yanında yapay zeka ve nesnelerin interneti teknolojileriyle makineler bizlere çok daha fazla bilgi ve iletişim imkanı sunuyor. Yunanistan'ın Girit adasında bu teknolojiler çoktan günlük hayatın bir parçası oldu. Buradaki büyük zeytinyağı üreticileri daha iyi verim almak için zeytin tarlalarında sensör ve nesnelerin internetini kullanıyor. Girit adasındaki tatlı su kaynaklarının yüzde seksen beşi tarımda kullanılıyor. Amaç bunu en aza düşürmek.
On the ground, we have installed a sensor that measures soil moisture, uh, electric conductivity, so how, how salty, let's say, the, the water is, and temperature of the soil at uh, every fifteen minutes.
Yerin altına sensör yerleştirdik. Bu sayede toprağın nemini, tuzluluk oranını ve elektriksel iletkenliğini her on beş dakikada bir ölçebiliyoruz. Bu bilgiler bilgisayara ve oradan da bulut sistemine aktarılıyor.
This information from here is transmitted to a central base and then to the cloud, essentially, where it's processed, and we can estimate the perfect amount of water that needs to be irrigated.
Bu veriler ışığında toprağın tam olarak ne kadar sulanmaya ihtiyacı olduğunu da öğrenebiliyoruz.
Çiftçiler verileri cep telefonunda görüyor ve sadece bir tuşla sulama sistemlerini devreye sokabiliyor.
We're going to save massive amounts of fresh water.
Bu sayede büyük oranda tatlı su tasarrufu yapacağız.
Farmers, as also scientists and researchers, should get to know what the Internet of Things is exactly, because there's massive amounts of, of things we can do through this new tool.
Çiftçilerin, bilim insanları ve araştırmacıların nesnelerin interneti teknolojisinin tam olarak ne olduğunu iyi bilmesi gerekiyor. Çünkü bu yeni sistemle çok farklı şeyler yapılabiliyor.
They can do the same thing with chemical fertilization, they can do that with pesticides, they can do that with soil protection, with the plant protection.
Gübreleme, tarım ilacı, toprağın ve ürünlerin korunması gibi birçok farklı alanlarda bu teknolojiyi kullanabiliyoruz.
Bu teknoloji sayesinde müşteriler de tükettikleri gıda ürünlerinin nasıl üretildiği ile alakalı kapsamlı bilgilere ulaşabiliyor.
There's a whopping thirty million olive trees here in Crete, some of them five hundred years old.
Girit'te otuz milyon zeytin ağacı var. Bunların bazıları beş yüz yaşından büyük.
The industry dates back generations.
Zeytin yetiştiriciliği nesiller öncesine dayanıyor.
So the question is, are olive growers ready and willing to embrace a high-tech future?
Peki ama asıl soru şu, zeytin üreticileri son teknolojiye karşı istekli ve hazır mı? Arhanes köyünde gittikçe büyüyen bu zeytin çiftliğini Yannis ve ailesi tam üç asırdır işletiyor. Bazı çiftçiler yeni teknolojilere şüpheyle yaklaşırken Yannis değişime çoktan ayak uydurmuş.
Son dönemlerde iklim değişikliği sebebiyle bazı zorluklar yaşadık.
Τα τελευταία χρόνια έχουμε λίγο δυσκολία με την κλιματική αλλαγή. Επειδή η τεχνολογία πάντα βοηθάει και λύνονται τα προβλήματα, συνέχεια η τεχνολογία μέσα στην έρευνα θα βοηθήσει πάλι να ξεπεράσουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε τώρα, που μας έχουν καινούρια δημιουργήσει.
Teknoloji sayesinde karşılaştığımız sorunları çözdük. Teknoloji her daim araştırma yapmayı gerektiriyor ve yaşadığımız zorlukları aşmamıza yardımcı oluyor.
Atina merkezli küçük bir işletme olan Future Intelligence, Girit'teki tarım faaliyetleri için teknoloji üretiyor. Bu teknoloji çiftçilerin ihtiyacından çok daha fazlasını kendilerine sunuyor.
A lot of data will come from different devices of the transportation uh, part, of the retailer, of the uh, agri-food producer.
Sistemde ulaşım, perakendeci ve tarım üreticisi gibi farklı yerlerden çok fazla bilgi akışı var. Yapay zeka işte bu bilgileri tek bir şemsiye içerisinde biriktiriyor.
And now imagine that uh, artificial intelligence is the umbrella under which all these data process will be done.
Böylelikle tüm üretim zincirini daha randımanlı hale getirebiliyoruz.
So this will The whole value chain.
Her daim bilgiye bağlı olabilmek, iletişimde kalmak bu üretim zincirinin en önemli parçası.
Huawei has been in Europe for twenty years.
Huawei Avrupa'da yirmi yıldır faaliyette.
We're working closely with uh, small and medium enterprises, which is actually the cornerstone of the European economy.
Biz küçük ve orta ölçekli işletmelerle yakın temastayız ve bu durum Avrupa ekonomisinin temel taşlarından biri.
We offer our five G connectivity in order to deploy important technologies like artificial intelligence, blockchain, and I O T in the context of smart agriculture.
Biz beş G teknolojimiz sayesinde akıllı tarım yapılabilmesi için yapay zeka, blockchain ve nesnelerin interneti gibi önemli teknolojiler sağlıyoruz.
Zeytin üretimi belki nesillerden nesile devam edecek. Ancak şu anda Avrupa daha akıllı ve sürdürülebilir tarım teknolojileriyle yoluna devam etmek istiyor.